Bir klinikle de ben konuştum. Her şey hazır, sizi bekliyorlar.
Baban için biraz yorucu olacak ama yani mecburuz, yapacak bir şey yok.
Nihal Hanım, bu zarf size geldi.
Ne bu, kim getirdi bunu?
Bilmiyorum, kapının altından atıldı. Çıktım baktım ama kimseyi göremedim.
Kapının altından mı?
Hı hı.
Ne saçma şey. Ne zaman geldi?
Bugün öğlen siz yoktunuz.
Allah Allah, sen gidebilirsin.
Ne var neymiş bana da okusana.
Sayın Nihal Özben, ne haltlar yediğinizi biliyorum. Yetimin hakkına çökmüşsünüz. Zavallıcığın parasıyla zengin hayatı yaşıyorsunuz. Bu akşam saat dokuzda Sarıyer Parkı'nın içindeki Kamelya'ya bir milyon getirmezseniz bildiğim her şeyi adaya anlatacağım. Kim şimdi bu? Hani kimsenin haberi olmazdı. Mahvolduk biz Mert. Ne bu şimdi?
Dur bir Nihal, bir sakin ol. Kapının altından mı atılmıştı bu?
Öyle dedi ya kız.
Dur anlarız şimdi.
Nereye? Mert!